Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Farklı bir içerikle birlikteyiz. Wikifinans farklı beklentilere farklı çözümler sunarak yayın hayatına devam ediyor arkadaşlar. Şimdi size bahsedeceğim. Eğer bir şirket kuracaksanız ya da bir şahıs şirketi olabilir ya da anonim şirket olabilir veya başka türlü şirket olabilir. Hayalinizdeki başlangıca giden 7 adımdan bahsedeceğim. 7 tane tips vereceğim size. Bunları yaparsanız güzel olur diye düşünüyorum. Bir tanesi, mümkünse çalıştığınız şirketten maaş alın arkadaşlar. Bu sizin tazminatınızı etkiler. Neden tazminatınızı etkiler? Eğer ki hasta olursanız, hastalık iznine çıkarsanız ya da çocuğunuz olursa işte ebeveyn izni kullanırsanız ya da işsiz kalırsanız bu gibi durumlarda sizin tazminatınızı etkiler. Eğer ki buradan maaş alıyor iseniz alacağınız yardımlar da maaşınızla bağlantılı olarak değişir arkadaşlar. İkinci tipsimiz, bir företagsförsäkring yaptırın ve herhangi bir sözleşme imzalayacaksanız herhangi bir yerle önce sözleşmeyi, yani företagsförsäkring imzalatın. Daha sonra o yapacağınız sözleşmelerde olmayan maddelerden dolayı sigorta şirketiniz karşılamayabilir. Bu önemli arkadaşlar. Önce försäkring, daha sonra yapacağınız diğer avtallar. Anlaşmaları her zaman yazın. Yani neyin ne olduğu açıkça yazılı olmalı. Daha sonra bir sorun çıktığında biz böyle konuşmuştuk telefonda veya işte böyle dile getirmiştik değil. Her şeyin yazılı olması ve sorun olabilecek maddelerin de özellikle belirtilmesi, bu sizin bunu yapmanız sizin ileride pahalıya mal olabilecek sorunlara karşı tedbir almış olmanız demektir. Başkalarıyla işbirliği yapın. Yani aynı sektörde veya farklı branşlarda kendi sektörünüzle alakalı gördüğünüz bir başka kurumla, başka organize olmuş sektördeki tanınmış kişilerle ya da sizin güvendiğiniz kişilerle samarbest partnerlik yapın ki iş alanınızı genişletin arkadaşlar. Bu önemli. Yani büyük projelere belki partnerlerle birlikte girebilirsiniz.
Kendi hayat sigortanızı gözden geçirin. Yani kişisel sigorta kapsamında nasıl göründüğü birkaç faktöre bağlı. Toplu iş sözleşmeniz var mı yok mu gibi durumlar da önemli. Sizin kişisel sorumluluğunuzla bağlantılı olarak, yani sizin hayat sigortanız veya kişisel sigortanız neleri kapsıyor, buna bakın arkadaşlar. Karensdag dediğimiz, yani sizin çalışmadığınız, yani hasta olduğunuz dönemde ikinci günden itibaren Försäkringskassan'dan tazminat almayı hak etmek için Karensdag'ı daha az seçmeye çalışın. Bir gün seçmeye çalışın. Bu da sizin için önemli arkadaşlar. Son olarak emekli maaşınızı düşünün. Şimdiden düşünün. Bir şirket kurmuşsunuz, çalışıyorsunuz ya da anonim şirketinde ortaksınız. Emekli maaşınızı şimdiden düşünün arkadaşlar. Bu da yani hem tjänstepension olarak hem kendi eget sparande olarak kendi birikimlerinizi şimdiden yapın arkadaşlar. Ekstra bir ipucu vereyim size. Ekstra olarak çalışmaktan çekinmeyin. Yani siz kendi bir şirketiniz var ama veya başka bir şirkette çalışıyorsunuzdur. Aynı zamanda şirketiniz de vardır. Ama sizden faydalanabilecek tarzda olan şirketlerin onlarla ekstra bir anställningsavtal imzalayarak onlardan da ekstra olarak bir gelir sağlayabilirsiniz. Yalnız bir yerde çalışıyor iseniz başka bir iş kontratı biriyle yapacaksanız kendi iş kontratınızı kontrol edin. Aynı sektörde bir yıl süreyle aynı işi yapamayacağınız yazıyor olabilir. Bu da önemli arkadaşlar. Videoları beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Wikifinans olarak elimizden geldiğince sizlere önemli içerikler sunmaya gayret edeceğiz. Herkese iyi günler dilerim.